Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, günümüzde birçok Müslüman arasında yayılmış kötü bir haslet üzerinde çok kısa bir nasihat etmek istiyorum. Maalesef günümüzde Müslüman kardeşlerimizle alay etmek, onların fiziki veya ahlaki karaktere yönelik bir özellikleriyle alay etmek, dalga geçmek, ortamda insanların arasında onu hakir düşürmek, hakir görmek maalesef son zamanlarda çoğaldı. Özellikle şu ahir zamanda Müslümanların olduğu ortamlarda bunların çok çoğalduğunu görüyoruz. Birinin işte bedeniyle, yürüyüşüyle veyahut herhangi bir ahlakıyla, fazla konuşmasıyla, fazla gülmesiyle, yüksek gülmesiyle, herhangi bir özelliğiyle olabilir. İnsanlar arasında onun ile alay etmek, onun ile dalga geçmek, onu hakir düşürmek maalesef son zamanlarda çoğaldı. Müslüman eğer bir kardeşinde hata gördüğü zaman yapması gereken nedir? Onu köşede gizli bir alanda nasihat ederek güzel dille uyarır. Lakin velev ki onun yaptığı hata da olsa, velev ki çok konuşmak, çok gülmek de olsa insanların arasında onun bu özelliğini söylemek onu rencide etmektir. Onun ile alay etmektir, onun ile dalga geçmektir. Bizim kesinlikle bundan sakınmamız lazım. Bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bihasebi imri'in mineşşerri en yahkira ahahul muslim. Bir insana şer olarak, kötülük olarak Müslüman kardeşini hakir görmesi, hakir düşürmesi yeter. Yani en büyük şer, en büyük kötülük bu kimse için bu olabilir. Onun için bundan sakınmalıyız, geri durmalıyız ve şunu hiç unutmamalıyız. O dalga geçtiğimiz, alay ettiğimiz kardeşin o özelliğine gün gelir biz de düşebiliriz. Allah Azze ve Celle bizi de o duruma düşebilir. Selefimiz bunu iyi bilirdi. Bakın İbn-i Şeybe'nin Musannef'inde rivayet ettiği Abdullah İbni Mesud'un şöyle bir sözü vardır. Çok önemli bir sözdür. Der ki: "Lev sehirtu min kelbin lehaşitu en ekune kelbe." Bırakın Müslümanı, bırakın insanı. Diyor ki Abdullah İbni Mesud, vallahi şayet ben bir köpek ile alay edecek, dalga geçecek olsam köpeğe dönüştürülmekten korkarım diyor. Subhanallah. Sen o kardeşinle alay ediyorsun, dalga geçiyorsun. Allah'ın seni o hale çevirmesinden korkmuyor musun? Çekinmiyor musun? Utanmıyor musun? Yine bakın İmam İbnül Kayyim Rahimullah El-Furusi adlı kitabında şöyle der. Der ki: Men dahike minen nasi duhike minhu. Kim insanlardan biriyle alay eder, dalga geçerse gün gelir onun ile de alay edilir, dalga geçilir. Ve men ira ahahu bi şey'in ubtuliye bihi. Dikkat edelim. Kim de kardeşlerinden birini bir özelliğiyle ayıplarsa gün gelir o da o ayıpla imtihan edilir. Dolayısıyla kardeşlerim, Allah için buna dikkat edelim. Kardeşlerimizi bir ahlakından veya fiziki özelliğinden ötürü dalga geçmeyelim, onlarla alay etmeyelim. Allah Azze ve Celle halimizi düzelsin, bizi ıslah eylesin. Allahümme amin ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.
سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس. سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس.